Everywhere I go, the people really wanna know who I is and who I be. They stop and stare when they see me. If I said it once, no need to repeat. Run up on me, watch you fall to your knees. Tip my hat when it's time for the kill. Ain't no beast when you're really real. I am the boss, I am the don. I am the one they call Lucky Charm. Got my own shit, I don't need your farm. Life was so hard, it made me weak. Built to last, this girl ain't weak. Sturdy and still when I plant my feet. Got it out the mud, now it's racks in my sleep. Look to God, he supplies my needs. Endless faith is what brought me next level prosperity. Mm. Silent power moves is what I'm giving. They love to hate the world they can't live in. Always present for the high roads. Go swim within the deep lows. Low, low. What tells the future? Who knows? I don't do it for the likes, I do it for the love. Do it for the ones who really need a hug, cause they had it tough, never had enough. Feared, loved, and respected. Using words as a weapon. Test and she, test and she. Hurry up quick, El Jefe's coming soon. Sit up straight when she enters the room. Be enthused, but don't look too amused. This is her queendom, please respect her rule. Hurry up quick, El Jefe's coming soon. Sit up straight when she enters the room. Be enthused, but don't look too amused. This is her queendom, please respect her rule. Smile on my face, Woody in my place, but at gully on cyber shake. Let's my rights.
<laughs> Abi bulamadım, kafayı yiyeceğim. Ne yapıyorsun kanka?
Ben sana sesini ta oralardan duydum, biliyor musun?
Adam ne yapıyorsun ya? Ciddi misin? İyi miyiz? Nasıl zaman olarak? Yolu kaçırdım da.
Gayet hakimim, zamanında geldin.
Ha iyi, tamam.
Erken bile geldin yani.
Hadi ya.
Beni de çekiyor mu?
Ç- şu an kayıtlı değil galiba.
Değil mi?
Aa, kayıttaymış. <laughs> Çekiyor kanka.
Uh, I heard they checking for me, no one checking on me, so I had to go run up a check. I got the message, homie, ain't no flexing on me. My attorney gon' call and collect. Blessings on blessings for me, my successes only made them envious, they got upset. I had to put all their egos in check. I want the money, the power, respect.
Evet, herkese akşam güneşinden merhaba. Şöyle. Güzel bir çekim yaptık, moda çekimi. Eğer biterse bu video bittiğinde onu da koyarım.
Back and forward. You said you needed some rest. I've shut eyelids, T V muted in the background. So please stop talking.
Arkamda da bir tane çanta alacağım. Birazcık yükümüz var ama sürüşün keyfini çıkartmaya engel olacağını sanmıyorum. Evet, şöyle taktığımızda fena değil. Eldivenlerimizi takalım. Kapıyı, Allah, kapı açılıyor mu? Vay, kapı da açılıyor. Kapımızı da açtık. Motorumuzu çalıştıralım. Motor da çalıştı. Şimdi eve nasıl gidiliyor, ne oluyor hiç bilmiyorum. Ama buralar Beykoz, böyle çok güzel yollar var. Birazcık kaybolalım sizle. Akşam güneşi, hava serin. Güzel, keyifli bir sürüş yapalım motorumuzu atlayıp. İşimizi başarıyla tamamladık. Çok keyifli geçti. Görüntüleri koyarsam bakalım siz de beğenecek misiniz? Çantamız hazır. Her şeyimiz hazır. Kaskımız bağlı. Arkada da ekipmanımız tamam. Yavaşça gidebiliriz. Harika. Her şeyimizi aldık. Çok güzel. Hadi bakalım çıkalım. Nereden gideceğim hiçbir fikrim yok. Hoppa. Şurada güzel bir yol vardı. Gelin orada birazcık sürelim hadi. Huh. Keyifli. Çok keyifli. Bayağı rahat. Bayağı rahatım. İki çanta olmasına rağmen çantaları iyice sıkı yaptım. Hiç, be hiç beni engellemiyorlar. Gençlerin dikkatini çektik. X S R, X S R ve akşam güneşi. Buradan bir daha sağ şimdi. Gaz açıyoruz. Bir daha. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Ve hemen fren. <laughs> Devam. Güneş çok güzel. Harika bir hava var. Araba gelebilir. Devam ediyoruz. Gaz, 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 gaz. Huh. Huh. Evet. Sabah gelirken geç kaldım birazcık. Acele ettim. Şimdi motorun tadını sürme vakti. Buradan da bakalım nereye gidiyormuş yol. Evi navigasyonsuz bulabileceğiz mi merak ediyorum. Yani şu an eve varmaya da çalışıyorum aslında. Tamamen keyif alma modundayım. Amacımız tamamen keyfi bir sürüş. Güzel bir sürüş. Güneşi takip edelim. Hadi bakalım. Bu yolları bilmiyoruz sonuçta. Abartmamak lazım. Yerde bir şeyler dökülmüş gibi. Yol çok güzel. Güzel başladı yol.
Abi yani o sessizlik neydi biliyor musunuz? Altıma bıraktım yani. O benim pislikler arkada yani. <laughs> Güneş çok güzel, güneş çok güzel. Her şey güzel. Hava çok güzel. Kaskın içinde kendimi o kadar iyi hissediyorum ki şu anda. Gerçekten mükemmel her şey. Her şey mükemmel. Temiz hava, güzel virajlar, güzel motor. Böyle yollarda en korktuğum şey yere ya bir şey dökülmesi ya da virajdan taşan arabalar. Çok da korkmamak lazım. Belki bu yolu tekrar ararız öbür tarafa doğru. Ne diyor? Ümraniye Hekimbaşı. Evet, ana yola çıktık. Hadi gelin şuradan gidelim birazcık. Birazcık basalım. Yes. Önümüzü gördük. Biraz daha hız. Fren. Devam. Hava mükemmel arkadaşlar. Çok keyif alıyorum şu anda. Umarım siz de izlerken kahveler. Abi lanet olsun kahveleri unuttuk yine. Hemen kahve yapın. Hemen kahve yapın kendinize. Hemen bir kahve. Bu yolu kahve eşliğinde izleyin. Şu böcekleri temizleyelim. Böcekleri temizleyelim. Kameradan da temizleyelim. Ve devam edelim. Yani E beşe çıkabileceğimi hiç bilmiyorum. Dediğim gibi umurumda da değil. Bir sollama. Bir tane daha. Çekmeköy, Baklacı, Kavacık, çevre yolu. Hadi bakalım çevre yoluna devam. Uçacağız arkadaşlar.
All I hear, go get the money. So I go get it. Hate means I do something right. So I'ma let 'em. Yeah, I'ma let 'em, yeah, yeah. Yeah, I'ma let 'em.
I let 'em. I hit the nail on the head, yeah. Yeah, I'ma let 'em. Uh-huh. All I hear, go get the money. So I go get it. Get it, get it. Hate means I do something right. Right. So I'ma let 'em. I let 'em. Yeah, I'ma let 'em, yeah, yeah. Yeah, I'ma let 'em. I let 'em. I hit the nail on the head, yeah. Yeah, I'ma let 'em. Early bird, go get the worm. Worm in the dirt. I can show you what I'm worth. My hands in the dirt. From where they look when you not. A hand in your purse. Hell, if you think I'm last, day, last should be first, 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 first. Go ahead and go feast your eyes. Chefing up, cooking them pies, leaving no slice. Believe I'm that guy who in demand and who got supplies. You on the land, me, I'm fly. Look at the miles, I be in skies, right by my side. Miss, look at them thighs up in Dubai.
You see us.
Black man, black sand beaches.
Yeah.
Backhand if you slick speaking.
Yeah.
Cut off if that hand reaches.
Right.
Sucker, I ain't about y'all leeches. All I hear, go get the money, so I go get it. Hate means I do something right, so I'ma let 'em. Yeah, I'ma let 'em, yeah, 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 I'ma let 'em. I hit the nail on the head, yeah. All I hear, go get the money, so I go get it.
Get it, get it.
Hate means I do something right, so I'ma let 'em.
Right. I let 'em.
Yeah, I'ma let 'em, yeah, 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 I'ma let 'em.
I let 'em.
I hit the nail on the head, yeah, yeah, I'ma let 'em. Premium shots in the tank.